Aa, sen miydin Hüseyin abi? Ne haber?
Haberleri iyi. Hadi hazırlan gidelim.
Hazırım zaten abi. Oldu ha.
Evelallah.
Yaşa be Hüseyin abi, geliyorum.
Ne oluyor kardeşim? Bu araba neyin nesi?
Niye ilgilendiriyor seni?
Üstüme iyilik sağlık. Sabah sabah bu surat da niye?
Niye olduğunu sen daha iyi bilirsin.
Hadi Fiko kısa kes de gidelim.
Ne olur bir dakika müsaade et abi. Şu kadına bir çift sözüm var. Söyleyeyim ne olduğunu. İş buldum. Birikmiş alacaklarını alırsın yakında. Ayrıca kirayı da arttırırım. Hiç merak etme, tamam mı?
Sana paramı sorduk ayol.
Sormasan da kafandan geçen o, biliyorum.
Hadi ama.
Bitiyor abi ya. Seni anladım artık Elmas Hanım. Dinin imanın paraymış.
Dur, bu ne biçim konuşma böyle? Seni duyan da kim bilir ne sanacak.
Onu baştan düşünseydin. Seni herkese söyleyeceğim. Herkese.
Şimdi mi kötü oldun? Elmas abla diye etrafımda dönerken iyiydi değil mi? Allah Allah.